Merhaba. Bu videoda sizi teşekkür etmek için yapıyorum. Sizin sayenizde sonunda 10.000 görüntülenme alıyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Saatte
Daha fazla görmek için Kaan'ın daha fazla görmek için daha fazla
47,6 izlenme alıyoruz. Ve aboneliklerimiz 86 bildiğiniz için.
arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Abonelerimiz 86 tane.
Kaan'ın videolarını izleyin. Like atın ve abone olun. Daha fazla böyle video gelir.
Arkadaşlar
Ve hepsini tek tek duyacağım.
burada da son 28 günde 11 abone kazandık.
Sen de gör.
Sizin sayenizde tabii ki de. Sonra da biliyorsunuz izlenme sayısına son 2 haftada en çok izlenen videolarımızın sırası. 1. 10.000 kupa sonunda. 2. Öldüğüm karakterle oynuyorum. 3. İzanabi 15.000 kupa. Kerim ile birkaç maç 4. Arkadaşlar bu arada Kerim burada bakın.
Merhaba arkadaşlar.
O da benimle oynamıştı. Sonra 14 karakterde bu listenin 5.si. Baz altındaki Sü.
Kaan 15.000 kupa mıydın?
Onu daha çok yeni onu çok yeni çektiğimde teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok, çok, çok yeni çektiğim için en sonunda ama yine de çok izlenme almış ve
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
evet, abone olmayı unutmuyorum diye Kerim. Baz altın 2 olmuş.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Kaan'ı 100 abone yapın. Sizinle Kaan'la beraber Fortnite videosu çekeceğim.
Fortnite'ım yok.
Bir de ben Fortnite videosu ben de YouTuber'ım. Fortnite videosu yayınlayacağım. Benim kanalıma bakmayı unutmayın. İsmini söylemeyeceğim. Kendiniz bulursunuz.
Evet arkadaşlar. Bir de gösterim tıklama oranı çok az.
Arkadaşlar aslında Kaan'ın adı nedir?
Siz yine de araştırırsanız sevinirim.
Kaan'ın 100 abone yaparsanız Kaan'ın evine gideceğim ve Kaan'ı çok 100 tane challenge videosu yapacağım. Kaan'a 100 tane challenge diye bir video çekeceğiz.
Evet, eğer 100 abone olursak.
Arkadaşlar o yüzden abone olmayı unutmayın. Çok eğlenceli bir video olacak. Bu arada arkadan da çok PUBG gibi, PUBG değil de daha korkunç bir silah oyunu oynuyorum. Onu sesleyin.
Arkadaşlar bu arada bu videoda da Chuck ve Brawl Stars
Gel lan hain.
Chuck ve Brawl Pass ödülleri almıştım. Orada Chuck açılmıştı arkadaşlar. Gerçek bir video gerçekten. Evet. Kısacası teşekkür ederiz. Selim teşekkür et.
Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın ve Kaan'ı 100 abone yapın. Benim face reveal yapacağım size. Kaan'ınkini biliyorsunuz ama benimkini bilmiyorsunuz.
Evet. Onun kanalının ismi de gelecek.
Kaan bitti mi video?
<laughs> Hayır.